Dünyanın dört bir yanına biletall.com.tr.
Tıkla.
Değerli izleyiciler, siz de benim gibi Türkiye'yi diyar diyar geziyor, sık sık seyahat ediyor ve bilet almak için kapı kapı dolaşıyorsanız size bir tavsiyem var. Biletall.com.tr sayesinde artık bilet almak için beklemeye gerek kalmadı. Cep telefonunuzdan, bilgisayarınızdan ve tabletinizden biletall.com.tr'yi tıklayarak yüzlerce firmanın otobüs biletini, uçak biletini ve İDO biletini kıyaslayıp en ucuz bileti satın alabilirsiniz. Üstelik birbirinden farklı kampanyalar ve hediyelerin yanı sıra siz seyahate çıkmadan önce biletall.com.tr sizin için araştırarak gideceğiniz şehrin hava durumunu ve gezilecek yerleri bile size gönderiyor.
Ah o eski yolculuklar. Bilet için neler çekerdik. Trenle mi gitsek yoksa otobüsle mi? Ya da uçak var mıdır acaba? Oo, varsa da kim bilir biletler kaç liradır. Hem bilet olsa bile alabilmek için telefonla ayırıp terminale gider, yazıhanelerden otogarlara dolaşmadık yer bırakmazdık. Bilgisayardan, cepten ya da tabletten giriyorsun biletall.com.tr'ye. Karşına ilk o çıkıyor. Nereden nereye? Yazıyorsun nereye gideceğini, otobüs, tren, uçak, deniz otobüsü, o gün ne varsa listeliyor. Artık biletall.com.tr var.